Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalında yeniden sizleri selamlıyoruz. Sizler için Can Dem videosu hazırladık. Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den gelen kareleri sizler için sunuyoruz. Bildiğimiz gibi Demet Özdemir Pantene'in reklam yüzüne çevrildi arkadaşlar. Oyuncumuz Pantene ile yeniden 2 yıllık anlaşmaya imza attı. Oyuncumuz güzelliğiyle, saçlarının güzelliğiyle, kendi fiziğiyle birçok kadınların idolü oldu arkadaşlar. Şimdi Can ve Demet'ten gelen kareleri buyurun sizler de izleyin. Herkese hoş izlemeler. Yeni kareler, yeni paylaşımlar geldikçe sunacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.